Çılgın Dersane üç dansa ve eğlenceye devam.
on yedi Ocak'ta sinemalardayız.
Deliler gibi gülmeye hazır olun Türkiye.
Gülmeye, eğlenmeye hazır olun.
on yedi Ocak'ta sinemalardayız.
Bomba gibi geliyoruz. Süper eğlenceli bir film sizi bekliyor. İçiniz ısınacak.
Çılgın Dersane üç. Gülmeye ve eğlenmeye hazır olun.
on yedi Ocak'ta sinemalardayız.
Kasımpaşalıyım, elim aşalıyım. on yedi Ocak'ta sinemalardayız.
Selam. Çılgın Dersane üç. on yedi Ocak'ta sinemalarda. Dansa, eğlenceye kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Merhaba, on yedi Ocak'ta Çılgın Dersane üç sizlerle olacak. Bekliyoruz.
Fırıldak Hasan bu sefer çok farklı. on yedi Ocak'ta sinemalarda.
Bu filmi görmen lazım. Mojo bu sefer. Nenna!
Bomba gibi bir film geliyor. Çılgın Dersane üç, on yedi Ocak'ta sinemalarda.
Evet. Tavukla olan meselemi on yedi Ocak'ta siz de öğreneceksiniz. Sinemalarda.
<laughs> Üçte de ben varım. <laughs> Bensiz bir çılgın dershane olur mu ya? Ben bu şeyin böyle yemeğin tuzu gibiyim. Göreceksiniz var ya, o kadar eğleneceksiniz ki çok keyifli, güzel anlara sahne oldu. Hele özellikle Sadri'mle var ya, öyle güzel anılar yaşadık ki. <laughs> Sadri ile beraber Çılgın Dersane üç geliyor. on yedi Ocak'ta sinemalarda.
Çılgın Dersane üç on yedi Ocak'ta bomba gibi geri geliyor. Çok iyi çıkmış.
Gülmeye, eğlenmeye hazır olun. on yedi Ocak'ta sinemalarda. Hepinizi bekliyoruz.
Antalya'daydık, çok güzel çekimler gerçekleştirdik. Ben çok eğlendim, eminim siz de izleyince eğleneceksiniz. on yedi Ocak'ta sinemalardayız.
Çılgın Dersane üç ile on yedi Ocak'ta sinemalardayız. Eğlenceye hazırlıklı olun.
Umarım siz de bizleri izlerken çok keyif alırsınız, çok eğlenirsiniz. İyi seyirler diliyorum.
Selamlar, İrfan ben, yani Çılgın Dershane'de Osman. Osman ne diyordu? Bu devirde kızlar koca değil, loca arıyorlar. <laughs>
Çılgın Dersane üç on yedi Ocak'ta sinemalarda.
Çılgın Dersane üç on yedi Ocak'ta sizlerle.
Çılgın Dersane üç on yedi Ocak'ta sinemalarda.